Ayrılık ayrılık aman ayrılık, her bir dertten ala yaman ayrılık. Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Sercan hocanız olarak diyerek girdiğim onuncu sınıf MatBook serimizin o son videosuna, onuncu sınıf Matbook'umuzun onuncu sınıfında son dersine gelmiş bulunuyoruz. O çıktığımız kutsal yolculukta elini bana verip beraber bana güvenip geldiğimiz şu ana kadar onuncu sınıfı bitirip artık on birinci sınıfın kapısına dayanma vakti diyeceğiz. Bizim ama ayrılıklarımız, bitişlerimiz yepyeni bir başlangıç demektir. Çünkü sen biliyorsun ki rehber matematikteki ayrılıklar hüzünlü olmadı, olmayacak. Bizim ayrılıklarımız yepyeni bir kampın da vesilesi olacak diyoruz ve yaz döneminde de seni asla rehber matematik ailesi olarak yalnız bırakmıyoruz. Çünkü onuncu sınıf tayfa artık sen on birinci sınıf tayfa olarak yoluna devam edeceğin o Eylül ayına kadar önümüzdeki bu yaz sezonunda dokuzuncu ve onuncu sınıfla ilgili bütün altyapıyı tekrardan üstüne koya koya altyapımızı tekrardan düzelterek on birinci sınıfa öyle geçeceğiz. Yaz dönemindeki kırk dokuz günde T Y T matematik kampımız, kırk dokuz günde geometri matematik, geometri kampımız ve ayrıca sıfırdan matematik kamplarımızla seni bu yolculukta tabii ki de yalnız bırakmıyoruz. Ama yalnız bırakmıyoruz da onuncu sınıfa da bir nokta koyma vakti diyelim. O artık son dersimiz için, son bir şarkı için, son bir kez için. Takıl peşime, gönder, gönder gelsin son kez diyelim hocam. Ve bu dersimizin onuncu sınıfın son dersinde piramidin yüzey hareketlerini inceleyeceğiz. Peki bizim bu piramit nasıl yüzey hareketleri yapıyormuş? Hadi gel bir bakalım. Elimizde bir kare dik e, piramitimiz olsun. Tabanı bir kare ve elimde de piramit var. Bu piramitten A noktasından C noktasına hareket ettiğimizdeki en kısa mesafeyi bulmak istediğimde bu tarz soruları çözerken piramidin yan yüzeylerini açacağız. Bak burada T A B üçgeni var. Açtık mı? Açtık. Sonra T B C üçgeni var. Açtık mı? Açtık. Sonra arkada oluşan T C D, onu da açtık ve en son T D A üçgeni, onu da açmış bulunduk. Yani dört tane üçgeni birleştirmiş oldum. Yalnız bu üçgenler e, piramidin özelliği gereği buradaki uzunluklar hep birbirlerine eşit olacağından dolayı ikizkenar üçgenler oluşturacaktır. E, tabanı da kare olduğundan dolayı e, taban uzunlukları da birbirine eşit olur. Ben niye hesaplamaya çalışıyorum?
A'dan C'ye gitmeye çalışıyorum. Ey güzel arkadaşım, sen kare dik piramidini açtıktan sonra A C arasındaki mesafeden işte burada bir ikizkenar üçgen karşına çıkacak. Bu ikizkenar üçgenden destek alarak soruya yürüyeceksin. Örneklerde göstereceğim birazdan. Peki bu A'dan D'ye giderse, bak şimdi A noktası burada, D noktası burada. Kaç tane yan yüzeye geçeceğini hesapla. Bak burada bir tane yan yüzey var. Burada bir tane var, bir de arkada var. Üç tane. O zaman A'dan D'ye üç tane yan yüzey geçtiğinde yine dikkat ettiğinde ikizkenar üçgenliklerden T A D üçgeni de bir ikizkenar üçgen olur. Soruya buradan yürüyüş yapacaksın, çözeceğiz. Peki ya bir tam tur atarsak biz A'dan A'ya gidersek e bu sefer dört tane ikizkenar üçgen oluşur. A'dan A'ya oluşacak uzaklık ise ikizkenar T A A üçgeninde oluşan ikizkenar üçgenden yardım alıp soruya çözeceğiz. Hocam tamam, sen bunları çok sözel olarak gösterdin, şekilde de gösterdin ama bir de örnekle göster dersen takıl peşime. Yukarıda verilen T A B C D düzgün kare piramidin yanal ayrıtlarının taban ayrıtlarıyla yaptığı açı yetmiş beş derecedir. Piramidin yanal ayrıtları dört birim olduğuna göre A noktasından D noktasına yüzeyden şekildeki yolu takip eden bir hareketlinin aldığı en kısa yol kaç birimdir diye sorulmuş. Ey güzel arkadaşım, ben A'dan D'ye mi gitmek istiyorum? Kaç tane yan yüzeye gittiğini bul. bir, iki, üç tane. He, o zaman burada bir ikizkenar üçgen olacaktır. Yani şu noktaya, şu noktaya A noktası dersem, şu nokta benim gideceğim nokta olan D noktasıdır. E buralarda ikizkenar üçgenler oluşur demiştik. O zaman biz A D arasındaki mesafeyi bulacağız. Ama ondan önce şunu da görmen lazım. üç tane, bak A'dan D'ye gitmek için üç tane ne var? Yan yüzey var. O üç tane üçgen var. üç tane ikizkenar üçgen var. Hani bak şu üçgenleri çizmeye çalışırsam şurada oluşan üç tane ikizkenar üçgen olacaktır. Hayal et bak buraları. O zaman bu kollarda hep birbirlerine eşit olarak düşünebilirim. Dur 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 dur. Dur bakayım. Şu mantığa gidersek T A B üçgenine bakarsan burada bir ikizkenar üçgen oluşur. Burası yetmiş beş derecesi, burası da nedir? yetmiş beş derece. yetmiş beş ve yetmiş beş daha yüz elli yapar ve şuradaki açıya kaç derece kalacaktır? otuz derece kalacaktır. Aman diyeyim, dur bakayım şurada otuzu ben önceden mi yazmışım? Soruya bir bakmıştım daha önceden. Hemen orayı bir düzenleyelim ve buraya otuz derece kendimiz bulduk. Üçgenin iç açılar toplamından. Demek ki tepe açısı ikizkenar üçgenin otuz derece. Yani burası otuz derece. E aynı ikizkenar burada da oluşacaktır. Burası da otuz derece, burası da otuz derece. Doğal olarak otuz, altmış, doksan. Hadi gel kafamız karışmasın. Şurayı bir silelim. O halde arada oluşan buradaki açının kaç derece olması gerekir? doksan derece olması gerekir. Burayı doksana yapıştırdım. Neden yapıştırdım anladın mı? Tamamdır o zaman. Peki bizim bu yan yüzey ayrıtlarından biri kaç birim olarak verilmiş? dört birim olarak verilmiş. O halde burası da dört birimdir. Burası da dört birimdir. E burada bir ikizkenar dik üçgen oluştu. E buralara kaçar derece kalır? kırk beşer derece. kırk beşin gördüğü dört ise doksanın gördüğü bunun kök iki katıdır. Ve dört kök ikiyi yapıştırırsın. A D arasındaki en kısa mesafeyi bulmuş olursun. Biliyorsun ki bu aralar havalar Oldukça ısınmaya başladı. Şuradaki tere bakar mısın ya? Şöyle yanında da bir peçete yok ama klimanın birazcık neyini yapabiliriz? Hop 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 dur. Birazcık ee, şöyle bir açacağım. Çünkü ben iyice terlemiş bulundum. Şöyle bir de terimizi silelim. Son dersimizi de alnımızın akıyla bitirelim diyelim. Ve geldim ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuza baktığımızda A K dört birim olarak, yani taban ayrıt uzunluğu dört birim olarak verilmiş. Dik kare piramit var. A'dan C'ye gitmek istiyorum. Hemen üçgenimi çiziyorum. Hemen şeklim belli. Şöyle bir tık aşağıya çekelim ve üçgenimizi oluşturmaya başlayalım. A'dan nereye gitmeye çalışıyoruz biz? C noktasına gitmeye çalışıyoruz. Peki kaç tane ikizkenar üçgen oluşacak? Önce onu belirleyelim. İki tane ikizkenar üçgen oluşacak. Bak o zaman şöyle gösterelim. Şuradan bir tane atsam yeter. İki tane ikizkenar üçgen oluşturmuş oldum. Burası altmış derece, şurası altmış derecedir. Tepe açısına kaç derece kalır? Eşkenar üçgen oluşacak demek ki. Burası da altmış derece. E demek ki buralar dört, dört, dört birim olacaktır. Yani hocam bak şurada oluşan tepe açısı altmış derece, şurada oluşan tepe açısı altmış derecedir. O halde buranın tamamı ne yapar? yüz yirmi derece. E bir kenarı ayrıtı, yan yüz ayrıtlarından biri dört birimse e burasında dört birim olduğunu buldum. E sen biliyorsun ki e, ikizkenar ve aradaki açının yüz yirmi derece olan özel üçgende, yani otuz yüz yirmi otuz üçgeninde otuzun gördükleri A ise yüz yirminin gördüğü bunun kök üç katına eşittir ve A kök üç dersin. O halde buradaki açılar otuz derece olacaktır. otuzun gördüğü dört ise yüz yirminin gördüğü A C uzunluğu dört kök üçte yapıştırırım. Gelirim üçüncü soruma. Şimdi üçüncü soruda geldim. Biz A'dan E'ye gitmeye çalışıyoruz. Önce hadi gel artık açılım halini anladığını düşünüyorum. Şöyle açılım halini çizmeye çalışalım seninle beraber. Şimdi biz A noktasından bu sefer E noktasına gitmeye çalışıyoruz. A ile E arasındaki en kısa mesafeyi bulacağım. Hemen şunları bir yapıştıralım. Burası dört birimse şurası dört birim. E bir ayrıt uzunluğu altı ise altı altı diye gidecektir. O zaman şu T A E üçgeni olarak düşünürsen şu T A uzunluğu da altı birim olacaktır. Ey güzel arkadaşım, burada bir ikizkenar üçgen oluşur. altmış yedi buçuksa burası da ne yapar? altmış yedi buçuk yapar. altmış yedi buçuk, altmış yedi buçuk daha ne yapacaktır? altmış altmış, yüz yirmi yedi buçuklar on beş, yüz yirmi on beş daha e, ne yaptı? yüz otuz beş yaptı. Tepe açısına ne kalır? kırk beş derece. Demek ki şurada oluşan üçgende, yani bir tane yan yüz ikizkenar üçgenin tepe açısı kırk beş derece. Peki A'dan E'ye gelirken kaç tane ikizkenar oluşturacağım? İki tane. Ha, burası da kırk beş derece, burası da kırk beş derece olmalıdır. Yani kısacası o halde şu arada oluşan açı kaç derecelik bir açı oluşur? doksan derecelik bir açı oluşur. A E arasındaki uzunluğa x birim dersem burada ne olur? Hemen Pisagor bağıntısını uygularım. X kare eşittir altının karesi artı dördün karesinden x kare eşittir altının karesi otuz altı. dördün karesi on altı. O halde x kare eşittir elli ikiden her tarafı kök içine alırsam x'i buradan kök ikili. Kök elli iki bulurum. Kök elli iki de dört ile on üçün çarpımından x buradan iki kök on üçü yapıştırırım. Gelirim Kesik piramidi bulma yöntemine. Şimdi bize bir piramit verilsin. Ortadan şöyle samuray kılıcını al. Şap diye şöyle ortadan kestiğini düşün. Ortadan kesmek de zorunda değilsin. Ama eşit paralellikte, tabana paralel bir şekilde kestiğini düşündüğünde bak elinde şu şekil bir e, piramidin yarım, daha doğrusu kesik piramit oluşturmuş olacaksın. Bu kesik piramitte alt taban vardır, üst taban vardır. Yan yüzeyleri dikkat et. Yan yüzeyleri dikkat et. Bu sefer ne oluşuyor? Evet, bir yamuk oluşuyor. O zaman yamuğun özelliğini düşünerek yola devam etmen gerekecektir. Hadi gel bakalım ikinci sayfamıza geçelim. Orada da kesik piramidin hacminden bahsedelim ve kesik piramitle ilgili de sorularımıza bakıp artık yavaş yavaş kapatalım diyelim. Şimdi kesik piramidin hacmini nasıl bulacağız? Ben bunu alıp C e, kenarından, ortadan ya da C kenarından kestiğin zaman elinde bir yukarıda piramit oluşacaktır. Bir de aşağıda kesik piramit oluşacaktır. Şimdi bunun alanında şöyle bir durum oluşuyor. Ey güzel arkadaşım. Tabanların oranı, bak burada bir üçgen oluşuyor. Küçük üçgen. Bir de burada ne oluşuyor? Büyük üçgen oluşuyor. Tabanların oranı bu iki üçgenin benzerlik oranı vermez mi? Verir. Yani C'nin D'ye oranı benzerlik oranıdır. Eğer sen bunun kübünü alırsan işte burada oluşan küçük piramidin, burada oluşan küçük piramidin hacmiyle büyükte oluşan büyük piramidin hacimlerinin oranlarını bulmuş olursun. Ha, benzerlik oranları tabanlardan değil kenarlardan da gidebilirdin. Kısa kenar, uzun kenar. A'nın B'ye oranı. Bak buraya yanlış yazmışız. Burası A artı B değil. Tamamına B dediğime göre A bölü B'nin oranı benzerlik oranıdır. Kübünü alırsan burada oluşan küçük piramidin hacmiyle büyük piramidin hacmini oranlamış olacaksın. Ne demek istediğimi gel soru dörtte göstereyim. Şimdi e, içer yandaki şekilde bir dik piramit verilmiş ve belli bir seviyeye kadar su konmuş. İşte bu suyun hacmi kırk dokuz birim küp olduğuna göre boş kısmın hacmi kaç birim küptür denmiş. Önce bakıyorum. Aa bak burada suyun hacmi aslında piramidin tam yarısına denk geliyor uzunluk olarak. Demek ki burada oluşan iki tane üçgenin benzerlik oranını bulursam bire ikidir. Benzerlik oranının kübünü alırsam bire sekiz olur. Bu artık sana ne verir? Küçük piramitle büyük piramidin hacimler oranını. Yani sen küçük piramidin hacmine V dersen, yani burası V ise büyük piramidin hacmi sekiz V. E tamamı sekiz V ise su olan yere kaç V kalır? yedi V. E suyun hacmi kırk dokuz olduğuna göre yedi V eşittir kırk dokuzdan her tarafı yediye bölersem V yedi birimdir. E benden istenen boş kısmın hacmi. E boş kısmın hacmi de V'ydi. O zaman V'nin ne olması gerekir? yedi birim olması gerekir derim. Gelirim beşinci soruma. Şimdi beşinci soruda A B C D ve K L M N birer kare olmak üzere B C altı, K N on iki birim verilmiş. Kesik piramidin yüksekliği dört birim olduğuna göre kesik dik piramidin yüzey alanı nedir diye sorulmuş. Önce şu kesik piramidin yüksekliğini beraber çizmeye çalışsak. Şurası ne olmalıdır? Şurası bir, dört birimlik kesik piramidin yüksekliği verilmiş. Şimdi soruya bir bakıyorum. Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? La biz bu kesik piramidi kesmeden önceki halini çizmeye çalışsak. Şöyle, şöyle alsak, yani kesilmeden önceki halini göstermiş olsaydık. Şurada oluşan üçgende bak küçük üçgen tabanı altı birim, büyük üçgenin tabanı on iki birim.
Önce şunların bir benzerlik oranını bulsam. altıya on ikiye oranladığında bire iki mi çıkar? E bire iki demek, demek ki kısa kenarla uzun kenar burada yani kısanın uzunu oranı bire iki olmalıdır. E bire iki olması için de bu iki uzunluğun birbirine eşit olması gerekir. E doğal olarak bu iki uzunluk birbirine eşitse e bizim kesik piramidin yüksekliği dört birimse e yukarı doğru da burada oluşacak yükseklikte geriye kalan yükseklikte dört birim olur. Artık piramidin yüksekliğini dört dörtten sekiz birim olarak bulduk. Bu dursun. Peki ben neye gitmeye çalışıyorum? Dik piramidin yüzey alanına. Şimdi dik piramidin yüzey alanına baktığımda altta bir kare var. Üstte bir kare var. Kesik dik piramide, kesik piramide bakıyorum. Bir de yan yüzler var. Yan yüzler kesildikten sonraki şekli yamuk. Yani o yamuğun yüksekliğine gitmeye çalışıyorum ama nasıl gidebilirim? Şöyle bir hamlede bulun, hamlede bulunsak. Ey güzel arkadaşım. Şöyle ben bir hemen kalemimi alayım. Şimdi şuradan karşı şu K N doğrusuna bir uzunluk göndersem. Şöyle bir uzunluk göndersem. Şu hop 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 gönderdim. Şimdi benim şu kenar M N uzunluğu kaç birimde? on iki birimde. E tam burası orta nokta olacağına göre on ikinin yarısı altı birim. Ey güzel arkadaşım. Şuradan da biz yan yüz yüksekliğini çizsek. Burası yan yüz yüksekliği olmaz mı olur? O halde burada bir dikte oluşan bir dik üçgen olacaktır. E burası sekiz birim. E diğer kenar taban kenarı altı birimse yan yüz yüksekliğinin tamamı on birim. E tam ortadan ikiye bölerek kestim. beş birime beş birim o halde yan yüz yüksekliğinin kesildikten sonraki yüksekliği bulmuş olurum. Artık şurayı silsem. D C M N yamuğuna baksan. Yan yüz yüksekliği dediğim şey, yan yüz yüksekliği dediğim şey şurası değil mi? Evet, burası dik olan yer. İşte ben bu yan yüz yüksekliğini kaç birim buldum? beş birim olarak buldum. E D C uzunluğu altı birim çünkü yukarıda bir kare oluşmuştu. E M N uzunluğu taban da bir kare olduğuna göre on iki birim. O halde yamuğun alanını bulmak istiyorsam yüzey alanlarını bulacağım ya. Önce yan yüzlerin alanını bulacağım. Bir de altla üst tabanın alanlarını bulup toplayıp gideceğim. Önce yan yüzeylerini hesaplayacağım. Yan yüzeylerinde yamuk olduğuna göre alt taban artı üst taban çarpı yüksekliği beş birim bölü iki dedim. Bir tane yamuğun alanını bulduk. Bunun gibi dört tane yan yüz olduğuna göre çarpı dört dersem, hadi gel işlemleri düzenleyelim. Cırsana cırsan iki, beş kere iki on yapar, on iki ile altıyı topladım on sekiz, çarptığımda onla yüz seksen birim kare olarak yan yüz alanlarını bulduk. Peki devam edelim. Başka ne vardı? Bak başka şurada A, B, C, D taban, üst taban var ve bu üst taban kare şeklinde. E burası altı birimse altının karesinden oranın alanı otuz altı birim kare gelir. E altta da bir alt taban var. Burası da kare şeklinde. Bir kenarı on iki birimse on ikinin karesinden yüz kırk dört birim gelir. Topladığımda ne yapar? üç yüz altmış birim kareyle istenen cevaba ulaşmış oluruz. Geldik bakalım sırada altıncı soruma.
Bu sefer altıncı soruda, şimdi deminki çözdüğüm soru tatlı. Tatlı bir zorluğu vardı. Artık ama olayı biraz biraz daha anlamaya başladık. Yukarıda verilen kesik dik piramitte alt ve üst taban birer karedir. Yani üst tabanda bir kare, alt tabanda bir kareymiş. Kesik piramidin yan yüzeylerinin alanlar toplamı. Yan yüzeylerinin alanlar toplamını bulacaksam yan yüzey yüksekliği lazım. Yani şurada oluşturduğum dik yüksekliğe ihtiyacım var. Ey güzel arkadaşım, şu yan yüzeyi gelip biz şeklini şuraya alsak. O yan yüzey dediğim yer aslında bir yamuk değil mi? E yamuk. E burası tabanı on birimde alt tabanı, üst tabanı dört birim, yan uzunlukta yan ayrıtı da beş birimde. E burada bir ne olacaktır? Burası beş ise burası da beştir. Aslında ikizkenar bir dik yamuğumuz oluşur. İkizkenar, özür dilerim, ikizkenar yamuğumuz oluşur. Dik yamuk değil, ikizkenar yamuk. E ikizkenar yamukta diklikler indirdiğimizde burada iki tane ikizkenar üçgen oluşuyor. Daha doğrusu iki tane eş üçgen oluşuyordu. Burası dört birimse bu taban uzunluğu dört birim, tamamı on ise ondan dört çıktı altı. Buradaki taban uzunlukları eşit olacağına göre üçe üç paylaştırdım. E burada bir dik üçgen oluştu. üç falanca beş. O halde buradaki yüksekliğin dört birim olması gerekir. Yani kısacası şu yükseklik dört birimdir dersin. Yan yüzey yüksekliğini buldun. Artık ben bu yan yüzeylerin alanlarını bulacaksam bir tane yamuğun alanını bulayım. Alt taban artı üst taban, yani on artı dört çarpı yükseklik dört birim verilmiş. dört bölü ikiden bir tanesinin yamuğun alanı. Bunun gibi dört tane olduğuna göre dört ile çarptığımda e, cırsana cırsana iki. dört kere iki sekiz. on ile dördü topladım on dört. on dört ile sekizi çarptığımda dört kere sekiz otuz iki elde var üç. Ne oldu? yüz on iki birim kare oldu. Ve geldik bir koskoca onuncu sınıfın artık diyebiliriz son dersinin son sorusuna efendim. Yukarıda verilen kesik dik piramidin alt ve üst tabanı karedir. Bu piramit tam ortadan zemine paralel bir düzlemde kesilip kesik parça ters çevrilerek kesik piramidin içine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre kesilen piramit kesik piramidin içine yerleştirildikten sonra kesik piramitte kalan boş kısmın hacminin kesilen piramidin hacmine oranı sorulmuş. Yani boşun kesilen hacme oranı nedir diye bize sormuş. Şöyle şekli ben bir tık böyle görüntümün içerisine almaya çalışsam, bir tık şöyle küçültüp bir tık da büyütsek. Tekrardan bakarsam. Şimdi kesilen piramidin kesilmeden önceki halini çizsek seninle beraber. Şöyle çizimini göstereyim ben sana. Ey güzel arkadaşım, bak soruda bize ne demiş? Bu piramit tam ortadan zemine, tam ortadan zemine kesildiyse e burada oluşan iki üçgen bire iki benzerliği gösterir. Yani bir bölü iki benzerliği vardır küçük üçgenle büyük üçgen arasında. Peki ben biliyorum ki buradaki üçgenin benzerlik oranının kübü bire sekiz oluşturur ve bunun kübü bana neyi verir? Oluşan küçük piramidin hacmiyle büyük piramidin hacimler oranı. Küçüğün hacmine V dersem büyüğün hacmi ne olur? sekiz V. Yani burası V ise alttaki, yani büyüğün tamamının hacmi sekiz V ise aşağı ne kalır? yedi V kalacak. Sonra ne yapıyormuşum? Ben yukarıdakini alıp terse çevirip aşağıdaki boşluğa yerleştiriyormuşum. Getirip buraya V kadarlık yerleştiriyormuşum.
Adam diyor ki kesilen piramit kesik piramidin içine yerleştirildikten sonra kesik piramitte kalan boş kısım. Bak kesik piramitte kalan boş kısım neresi biliyor musun? Aha da burada dışarıda kalan yer. E tamamı bu altta kalan yerin yedi V'ydi. İçerisine V kadarlık bir piramit yerleştirirsen geriye ne kadar bir boşluk kalacaktır? yedi V eksi V bölü dedim. E, kesilen piramidin hacminin oranı. E, kesilen piramidin hacmi V'ydi. O zaman yedi V'den V'yi çıkardım. altı V bölü V'den. Cırsana cırsana V'ler birbirini götürür. O halde bu oranı altı birimle bir dersin. Hatta bir ders de değil bir ünitenin. Hatta bir ünitenin de değil. Artık seninle beraber çıktığımız bu yolculukta bir onuncu sınıfın daha sonuna gelmiş olduk. Ey güzel arkadaşım, bir ayrılık vakti daha geliyor. Ama sen biliyorsun ki rehber matematikteki ayrılıklar hüzünlü olmadı olmayacak. Çünkü rehber matematikteki ayrılıklar ya bir dersin, ya bugünkü gibi bir ünitenin, ya da yine bugünkü gibi bir kitabın bittiğinin habercisidir. Ve bugünkü ders de bir kitabın bittiğinin habercisi. Bizim ayrılıklarımız yepyeni bir başlangıçlar demektir. Yepyeni bir sınıf senin için demek. on birinci sınıfa koşar adımlarla gideceğiz ama biliyorsun ki yaz dönemini çok iyi değerlendireceğiz. Rehber Matematik seni bu dönemde yalnız bırakmayacak. Takipte kalalım diyelim. Mehmet hocanızla beraber dolu dizgin kırk dokuz günde T Y T matematiklerimiz, T Y T geometrilerimiz, sıfırdan matematiklerimizle seni on birinci sınıfa taşıyacağız. Ama şimdilik ufak bir ara, şimdilik elveda zamanı diyelim ve ayrılık ayrılık aman ayrılık, her bir dertten ala yaman ayrılık.